Merhabalar değerli dinleyicilerim. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda raca Coin teknik ve temel analizini yapacağız. Ee, arkadaşlar bugün e, raca Coin Paribu'da listelendi. Çok güzel bir haber geldi. Fakat hani e, yani çok, çok da bir yükseliş yapmadı. Bunun sebebi tamamıyla bahsettiğimiz gibi hacim yetersizliği. Yani sürekli söylüyoruz arkadaşlar. Piyasada şu an genel olarak hacim yetersizliği var. Altcoin'ler hacim e, girmiyor. E, piyasa hala, yatırımcı hala korkuyor arkadaşlar. Piyasada korku endeksi çok fazla. Hani şu şekilde mesela e, düşüşte bir arkadaşlar Bitcoin tepki almasıyla birlikte şu şekilde yüzde yüz ellilik bir yükseliş gelmişti. Ha, e, Bitcoin tekrardan döndüğü zaman hani e, tersten çıktığı zaman arkadaşlar güven verdiği zaman market e, Raka'yı zaten tekrardan şu şekilde kaldıracaklardır. E, A T H seviyesine kadar yükseliş gelir arkadaşlar. E, kırk üç seviyesi kırk bir ile kırk üç seviyesi arası bizim için önemli bir seviye diyebilirim. Önemli bir direnç arkadaşlar. Düşüşte tutunduğu yer çünkü ve eski zirvesi. Hani o yüzden burası güçlü bir direnç. Burayı kolay bir şekilde kıramaz arkadaşlar. Bir önceki yükselişinde de bahsetmiştik zaten. Yani burası short bölgesi, hani burayı e, mum kapatmadan işleme girmeyin arkadaşlar diye. Yani kapatamadı mı? E, denedi arkadaş. üç dört kere denedi, kapatamadı. Düşüş geldi. Şu şekilde, şu şekilde otuz ikiye kadar bir düşüş geldi. E, bugün de listeleme haberiyle birlikte zaten tekrardan e, kırk iki seviyesini denedi arkadaşlar ama hani mum kapatamadı. Önemli olan mum kapatması biz, bizim için. E, şu şekilde arkadaşlar e, bu, ha, temel analiz olarak bakmak gerekirse, gerekirse Raka'ya, hani e, şu an çok büyük borsada listelenmiyor hala. E, Paribu haberi çok güzel. Güzel hacim girebilir arkadaşlar Paribu'da. E, şu an e, hacmin yüzde otuz üç nokta elli biri Gate'de. Yani bizim en çok hacimi sağlayan e, borsa Gate borsası. Gate'de yedinci borsa arkadaşlar. Daha önümüzde altı borsa var. Hani bu altı borsada listelendiğinde neler olacağını e, hani tahmin edin. E, yani PancakeSwap, O K X, Paribu ve M E X arkadaşlar. Buradaki diğerlerini ciddiye almaya gerek yok. Uniswap bir de. Hani e, diğer o altı borsada listelendiğinde Kraken, e, KuCoin, Binance, Coinbase, F T X bunlar da listelendiğinde arkadaşlar inanılmaz hacim girer zaten. İ-, e, inanılmaz hacim girmeye devam eder Raka'ya. Hani bu yükseliş bir şey değil. E, zaten e, sadece e, hacmin büyük gate'de olmasına rağmen arkadaşlar e, sıfır sıfır on ikiye kadar bir yükseliş geldi. Dediğim, de, e, söylediğim borsada listelendiği zaman zaten hani e, Raka'yı kimse tutamaz arkadaşlar. İnanılmaz bir projesi var. Zaten inanılmaz yakımlar yapıyor. bir milyar yakım yaptı arkadaşlar dört gün önce. Tam olarak bir milyar yakım yaptı. E, şu şekilde bakmak gerekirse. E, dört gün önce bir bakalım. Arkadaşlar şu e, Raka Türkiye'nin e, sayfası, yani resmi o bir sayfa değil tabii ki, bir de e, şey e, sıradaki listeleme E, Binance mi diye paylaşım yapmış. Tabii ki resmi sayfası değil ama arkadaşlar bize önceden haber veriyor gibi düşünebiliriz bunu. O şu şekilde hani, e, yirmi üç Aralık'ta, e, bir milyar hacim, ay, bir milyar raka yak-, yaktılar arkadaşlar. Bu yakımlar devam edecektir. Bu yakımlar, e, fiyata çok güzel etki ediyor. Şu şekilde de bakmak gerekirse Raka'nın Türkiye hesabı tabii ki resmi değil arkadaşlar. Bunu hani, e, kes, ciddiye almak, almamak gerekiyor. Ama bize önceden haber veriyor diyebilirim yani. Hani bir şeyleri belli ediyor arkadaşlar, e, bu paylaşım. E, şu şekilde zaten yani arkadaşlar hani, e, diğer küçük borsalarda da listelenmeye devam edecek. Büyük borsalarda listelendiği zaman inanılmaz yükseliş, yükselişler göreceğiz dediğim gibi. E, Binance'de, Kraken'de, Coinbase'de, F T X'de listelendiği zaman A T H'ını kırar arkadaşlar. Hani ilk hedefi zaten çanak formasyonu da bize sıfır sıfır yirmi üçü gösteriyor. E, sıfır sıfır yirmi üçten sonra zaten listelemeler, yakımlar devam eder. E, on ilk hedefi arkadaşlar on sent diyebilirim Raka'nın. E, bu şekilde ama sadece listeleme ve yakımda etki etmez arkadaşlar fiyata. Mesela Binance'de listelendi. Listelendikten sonra, e, B U S D paritesi koyuldu, Bitcoin paritesi koyuldu, e, Ethereum paritesi koyuldu, B N B paritesi koyuldu arkadaşlar diyelim. Bunlar da fiyata çok güzel etki eder. Hani sadece listeleme olarak bakmamak gerekiyor. Bu pariteler koyulduğu zaman hani işlem hacmi inanılmaz derecede artar. Çok güzel yükselişler görebiliriz. Raka zaten arkadaşlar hani, e, Elon Musk'ın annesi bu coin'in arkasında. E, Maya Musk, Maya Musk bu coin'i paylaştı. Gerçekten hani C Z'de paylaştı zaten. E, bir paylaşım yapıldı. E, annesinin olduğu yerde oğlunun olmaması gibi bir ihtimal zaten yok. Hani, e, yakında Raka paylaşımı gelir, e, Elon Musk'tan da arkadaşlar listelendiği zaman. Hani güzel artışlar, e, görebiliriz. Zaten paylaştığı zaman direkt coin kimse tutamaz arkadaşlar. bir dolar hedef diyebilirim Raka'da. Hani bir dolar çok rahat bir şekilde, e, ulaşır. E, Bollinger Bandı tekrardan daralmaya başlamış. Zaten burada bahsediyorduk hani yükseliş yakın diye arkadaşlar. Bant daraldı. Artık patlama yakındır diye. Piyasanın bu hacimsizliğinde Raka inanılmaz bir yükseliş yaptı arkadaşlar. E dediğim gibi şu, şu şekilde yüzde yüzde ellilik bir yükseliş yaptı. Yine Bollinger Bandı daralmaya başlamış. Bir E M A'yı da açalım arkadaşlar. E, hareketli ortalamalar birleşmiş zaten. Birleşmeye çalışıyor arkadaşlar. Bollinger Bandı da daralmaya, e, çal-, daralıyor. Yani yine coin'i aynı şekilde kaldırırlar arkadaşlar. Şu an piyasada yeterli hacim olmadığı için arkadaşlar hani, e, hiçbir coin yavaş yavaş yükselemez. E, hani Raka'da bu şekilde zaten sürekli kal-, e, bir anda yükseleceğini, bir anda coin'i kaldıracağını, hacmin bir anda gireceğini söylemiştik. Şu şekilde mesela arkadaşlar. Giren hacme bakın, giren muma bakın burada. Yine aynısı olacak. E, kırk, kırk dördün üstünde mum kapattığı sürece arkadaşlar zaten yönümüz yukarı. Önemli olan bizim için kırk dört seviyesi. E, kırk dörtten sonra önümüzde bir tek alt-, altmış üç seviyesi var. sıfır, e, Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi. Burası önemli bir seviye arkadaşlar. Onun üstüne de attıktan sonra zaten arkadaşlar, e, hani direkt ilk hedefi A T H, A T H'tan sonra kimse tutamaz Raka'yı listelemelerle, e, birlikte, e, yakın, yakımlarda gelmeye devam eder zaten. Yakımlar inanılmaz yakımlar geliyor arkadaşlar. Sürekli yakım geliyor zaten. Hani, e, bir F U D yayıldığı için ortaya, e, yatırımcı panik satışı yapmıştı. E, panik satışı yapan insanlar yükselişi tekrardan mala girer. Bu da fiyata çok güzel bir şekilde etki eder zaten. E, şu an bizim dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, hani, e, Bollinger Bandı'nın daralması ve hareketli ortalamalarının da birleşmesi. Şu şekilde hacim e, indikatörüne bakalım bir O B V'ye. Arkadaşlar bakın e, e, yüzde yüz ellilik bir yükselişteki e, zaten direnci bu kıramadı. Bundan bahsetmiştik. Bu direnç bizim için çok önemli bir direnç arkadaşlar. Bu yükselişte de kıramadı, üstüne atamadı. Hani arkadaşlar şey, hani bunun üstüne attığı zaman zaten e, patlayacak coin yani e, inanılmaz yükselişler göreceğiz ama bunu kıramıyor. Yeterli hacim yok. E, kırdırtmıyorlar arkadaşlar. Tutuyorlar coin'i. Şu an zaten e, bizim beklediğimiz şey bu seviye. E, iki bin dokuz yüz altmış iki seviyesi O B V'de. iki bin dokuz yüz altmış iki seviyesi kırıldığı zaman e, yürüyüşüne devam eder. Hani koşar arkadaşlar coin. E, coin'i aynı bu şekilde kaldırırlar. E, ondan sonra da düşürmezler. Buradaki gibi. Aynı şu şekildeki gibi arkadaşlar mesela. E, bahsettiğimiz şey tamamıyla hacim işte o yüzden. Bir R S I'ye bakalım. R S I yorumlayalım arkadaşlar. R S I'da da durum aynı şekilde. R S I'da da bir e, direncimiz var. O direnci kıramadı arkadaşlar yükselişte. Şu şekilde bakmak gerekirse. E, arkadaşlar bakın. E, kıramamış. seksen beş direncini kıramamış. Şu şekilde e, yirmi dokuz Ekim'de denemiş. E, on dört Kasım'da denemiş. Kıramamış. dokuz Kasım'da bir kırmış. Tekrar hemen altına atmış arkadaşlar. Hani kıramıyor bunu. Şu şekilde bakmak gerekirse dokuz Ekim'de denemiş. Bunun üstünde kapatamıyor arkadaşlar. E, e, yüklü hacim girdiği zaman zaten seksen beşin üstüne attığı zaman hani R S I doksan doksan beşe kadar bir yükseliş görebiliriz. E, o zaman da zaten arkadaşlar coin A T H'ında olur. Hani, e, A T H'ına kadar bir yükseliş gelmiş olur. Şu şekilde, e, bir de düşüşte elli seviyesine kadar bir düşüş geldi. Ondan sonra tekrardan yukarı kırılım geldi arkadaşlar. E, elli seviyesinin üstünde kırılımlar bize yükselişin devam edeceğini gösteriyor. Zaten hani indikatörlerin, e, indikatörlerden de bunu anlıyoruz. Bollinger Bandı ve E M A'dan. E M A daralmaya tekrardan başlamış. Bollinger Bandı daralmaya tekrardan başlamış. Hani buradaki yükselişi arkadaşlar söylemiştik Bollinger Bandı'nın iyice daraldığını. E, aynı şekilde yine aynısı oluyor. Yine coin'i kaldıracaklar, e, buradaki gibi. Hani buradaki yüzde ellilik kaldırdıklarında yine, e, kaldırıp altmış üç seviyesinin üstünde mum kapatacaklar. Zaten altmış üç seviyesinde mum kapattığında arkadaşlar coin hani durdurulamaz diyebilirim gerçekten. E, şu şekilde hacim, e, hacim, hacimde tekrardan bir düşen trend oluşturmuştu arkadaşlar. E, bu hacimdeki düşen trendi, e, parabol listelemesiyle kırıldı ama dediğim gibi yeterli hacim, e, te-, yok arkadaşlar. Girmiyor yani. Hani market direkt, e, sa-, satıyor arkadaşlar. Şu an markette güven olmadığı için hani alıyor tamam, e, hacim giriyor aslında ama, e, diren, ilk dirençten satıyor çünkü yükselmeyeceğini biliyor arkadaşlar herkes. Marketin bu hacimsizliğinde yani hani, e, coin'i yükseltemezler. Yani gitse bile her coin yüzde yirmi yüzde otuzluk bir yükseliş yapabilir. X'ler göremeyiz. Hiçbir coin A T H'ına gelemedi. Hala düştüğü yerden çok uzakta. Bitcoin'i bekliyor hepsi. Bitcoin izin verdiği zaman, e, zaten, e, şey Hani coin'i kaldırırlar arkadaşlar. Burada Bitcoin destekten tepki aldı. Bir, e, iki bin dolarlık bir yükseliş yaptı. Raka yüzde yüz ellilik bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Düşün işte Bitcoin döndüğü zaman neler yapacağını on beş x yapar arkadaşlar. Ha, Bitcoin iki bin dolar, iki bin dolar yükseldiğinde Bitcoin yüzde beşlik bir yükseliş yaptığında Raka yüzde ellilik bir yükseliş gösteriyorsa eğer Bitcoin, e, tekrar A T H'ına çıktığında hani, e, altmış dokuz bin dolara falan geldiğinde E, <laughs> Raka on beş x yapar yani gerçekten bu şekilde listelemeler de geliyor zaten. Yakım haberi ve listeleme. Bunlar çok güzel haberler arkadaşlar. Şu an bizim dikkat etmemiz gereken seviyeler ise e, arkadaşlar tekrardan e, iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına atarsa şu şekilde e, bir Bollinger bandını kapatalım. E, şu an fiyat e, dört saat grafikte e, iki yüz günlük hareketli ortalama tutunuyor arkadaşlar. E, şu mavi olan lacivert olan iki yüz günlük hareketli ortalama. Ee, onun altına kapa-, at-, atarsa eğer, onun altına mum kapatırsa ilk desteği diyebileceğimiz yer otuz beş seviyesi diyebilirim. otuz beş seviyesi arkadaşlar, e, güçlü bir destek seviyesi. E, zaten düşen trende denk geliyor. Şu şekilde bakmak gerekirse. Eğer onun altına da atarsa, e, yirmi, e, yüz günlük ve elli günlük hareketli ortalamaya kadar bir düşük fitil bırakabilir otuz iki seviyesinde arkadaşlar. Hani Bitcoin'in durumuna göre şu an Bitcoin, e, düşen trendi kırmaya çalışıyor. Anlık bir dump yerse otuz iki seviyesine kadar bir düşüş gelebilir arkadaşlar. E, dikkat etmek gerekiyor. E, alım bölgesi e, şu şekilde. Arkadaşlar otuz iki seviyesi bir alım bölgesi. Buralardan alabilirsiniz. Yani bakiyenizin küçük bir kısmıyla kademeli alım yapabilirsiniz. Market döndüğü zaman tekrardan zaten, e, altcoin sepeti yapacağız. E, coinlere gireceğiz arkadaşlar. Raka'ya tekrardan gireceğiz. E, durum bu şekilde. E, ben tekrardan bir acil durum olsa video çekerim arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.